Hadi başladı. Başladı.
Ya bir susun amına kodumun yerinde ya. Orospu karıyı geçti. He, ben ne yapacağım?
İzliyorsun. Bardak oyunu izle, öğrenmeye çalış, tamam mı?
Ben döveceğim.
Sen döveceksin ama yanan döveceksin.
5 kapak.
Yine döveceksin kardeş.
Tamam.
Bak. Bak. Bir kabak, iki kabak, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye kadar bak. Tamam mı?
Getir lan fazla getir.
7 son.
5 kabak değil. 7 son bak. 7 arkadaşlar.
7 son. Tamam mı? Oyun başlıyor. İşte tarla 3 kabak olur.
3 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
5 kabak olur.
Öyle beklemeyeceksin.
Rıfat.
Öyle beklemeyeceksin. Düşünmeyeceksin.
5 kabak olmaz.
Oğlum yavaş. Yavaş oğlum yavaş.
Yok bu işin yavaş olmaz baba.
Konuşmayın lan.
5 kabak olmaz diyecekti orada mesela.
Tamam anladım sen.
Hadi.
Ektim biçtim tarlaya 2 kabak olur.
2 kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
4 kabak olur.
4 kapak olmaz. 6 kabak olur.
Çağlar Çağlar. Aç Çağlar aç.
İkimiz de yandı.
Niye? Sana kaç kabak olur diye sormadan sen bilmem kaç kabak olur.
Ben sormadım
Sorma ama sahte benim de.
Aç elini lan.
Kardeş.
Burada ebe benim.
Bu sormadı, sen sormadan söyle.
Ama hata benim.
Nasıl sormadı, sen niye söylüyorsun?
Doğru söylüyorsun.
Tamam ses
Tarlaya bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
4 kabak olur.
Kabak olmaz.
Geçti geçti
Geçti.
Çek kafanı da.
Niye bu adama sordunuz? Bu adam bir şey söylemedi ki.
Ayıkıyor.
Tamam tamam.
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
3 kabak olur.
3 kabak olmaz. Ya kaç? Sorsana kaç kabak olur desene.
Tamam.
Devrem.
Niye ona vuruyorsunuz lan, anlamadım.
Oğlum o ya.
Ektim biçtim bu tarlaya 6 kabak olur.
6 kabak olmaz. 5 kabak olur.
İlk önce o mu sordu?
5 kabak olmaz. Ya kaç kabak olur? 3 kabak olur.
3 kabak olmaz.
Sorsana Rıfat.
Sen Sen.
Mal mal.
Rıfat soracak Rıfat.
Ya oğlum o sorar.
Soracağım. Aç elini. Aç elini.
Aç oğlum sen.
3 kabak olmaz diyor, sığır gibi bakıyor.
Mal gibi bak.
Ben onu bekliyorum.
Kaç kabak olacak?
Oğlum biraz daha canlı olun.
Hadi biraz
Ya kaç kabak olur?
5.
Sen çıkartmayın oğlum.
Bu böyle çok dayak yer ya.
Ektim biçtim tarlaya 5 kabak olur.
Şuradan çek bizi de çek oğlum.
Kaç kabak olur?
Yavaş şöyle dur.
3 kabak olmaz.
Vur.
Bir dakika ya. Şimdi bir dakika. Ben siz oyun olur mu?
Gel kabak.
Ben kaç kabağım?
Burada 8.
8 kabak. 8.
7, 7, 8.
Tamam 8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ben.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
7,
Ben de.
Kardeş bir bu değil mi?
Tamam say.
1,
Tamam 4 ben mi aynı?
Devrem nasılsın?
Yok.
Sağ ol devrem.
Herkesin numarası aynı.
Ses çıkartmayın haydi.
7 miyim ben şimdi? Hadi bakalım.
Hadi.
Seviyorsun değil mi bu oyunu arkadaş?
Yedi mi lan manyak?
Ektim biçtim tarla 7 kabak olur.
7 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
5 kabak olur.
5 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
3 kabak olur.
3 kabak olmaz.
Hey aslanım vur.
He lan ben
Çak çak çak.
Yavaş vur ibo.
Tamam kardeş.
Böyle vurmaz.
Hadi devam et.
Çavuşum sen de yakıyorsun yani.
Kardeş biz her zaman aykırı.
2 kabak olur.
2 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
4 kabak olur.
4 kabak olmaz.
Ne kaç kabak olur?
2 olsun.
Baba iki olur yine de. Sen de yine de. Ama zaten sen.
Kardeş yavaş vurunca kızıyor bunlar bak.
Bu da yavaş oğlum böyle vurma.
Tamam kardeş siz devam edin. Yaktım amına.
Vur şöyle yansın abi.
Ne bir gibi.
Şunu amına koyayım ya.
Çarptı.
Adam
Beyler bak ses çıkartmayın, bak ses çıkartana da vururum bak. Hakem ben.
Adamların sesi lan bizi izliyor.
Tamam.
Ektim biçtim tane bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Yavaş kabak olur.
Üç kabak olur. Üç kabak olmaz.
Yapıştır.
Biçtim tarla iki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Yavaş kabak olur.
Dört kabak olur.
Dört kapağı olmaz.
Yavaş kabak olur.
Beş kapağı olur.
Beş kapak olmaz. Üç kapak olur.
Aç aç. Ses çıkartmayın.
Sana ya kaç kabak olacak?
Beni bekleme bak söyleyecek.
Fazla araya soğutmayın bak.
Tamam.
Ektim biçtim tane yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Yavaş kabak olur.
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Yavaş kabak olur.
Yedi kabak olur.
Yedi kabak Sekiz kabak Yavaş kabak Yedi kabak Sekiz kabak olur.
Yavaş kabak olur. Sekiz kabak olmaz. Yedi kabak olur. Yavaş kabak olur. Sekiz kabak olmaz.
Yavaş kabak olur.
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Yavaş kabak olur.
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Yavaş kabak olur.
Yedi kabak olur. Altı kabak olur.
Yedi kabak olur ya.
Böyle biraz seri öğren de millet yazsın.
Tamam kardeş.
Serisiz yani. Ektim biçtim tane dört kabak olur.
Dört kapağı olmaz.
Yavaş kabak olur.
İki kapağı olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur diyeceğim.
Sorsana.
Hayır ya yeni çaktım. Tamam ya kaç kapağı olur. Ama devam et devam et. Ya kaç kapağı olur.
Altı kabak olur.
Altı kapak.
Altı kabak dedi oğlum adam.
Tamam.
Ben alırım sana.
O diyor oğlum adam.
Reklam girdi kardeş.
Hayır hayır reklam.
Bağırışmayın lan, aç elini.
Aç.
Oo.
Oluyor işte.
Tamam kardeş bunu pavsele bir dur, pavsele gerçeğini çekelim. Bu ne?